İyi günler. Uygulamalı Türk Mutfağı kitabımız için Laz böreği tarifimize bugün bakacağız. Böreğimizin şerbeti için iki yüz yirmi gram şeker, iki yüz mililitre suyumuz ve beş mililitre limon suyu için limonumuz var. Ee, böreğimizin hamuru için dört yüz gram un, e, kırk gram yoğurt, sekiz mililitre sirke, otuz beş mililitre sıvı yağ, kırk mililitre süt, kırk mililitre su, altmış gram tereyağı, bir yumurta ve hamurumuzu açmamız için yüz elli gram nişastamız var. Muhallebimiz için kırk gram pirinç unu, kırk gram mısır unu, kırk gram nişastamız, iki yüz gram şeker, dört yüz gram süt, bir yumurta sarısı ve iki yüz gram da tereyağımız mevcut. Laz böreğimizi yapmaya başlamadı, başladığımızda hamurumuzu yapacağız önce. Hamurumuzu yaptıktan sonra yaklaşık bir iki saat kadar dinlenme süresi olduğu için önce hamurun yapılması daha mantıklı. Hamurumuzu yapmaya başlamadan önce unumuz dışında kalan bütün malzemelerimizi iyice birbirleriyle karıştıracağız. Ve bütün sıvı malzememizin iyice karışmasını sağlıyoruz. Bütün sıvı malzememizi karıştırdıktan sonra unumuzu ekliyoruz. Unumuzu önce yavaş yavaş belli bir katılığa gelene kadar iyice karıştırıyoruz. Unumuzun tamamını birden eklemiyoruz çünkü unumuzun kaldırma kapasitesi kaldırma kapasitesine göre ayarlayacağız. Hamurumuzu yavaş yavaş karıştıracağız. Hamurumuz istediğimiz ölçüye geldi. İstediğimiz sertliğe getirdikten sonra dinlenmeye bırakmamız lazım. Dinlenmeye bırakmadan önce hamurumuzu eşit parçalara bölüyoruz. Bu açabileceğiniz alanın büyüklüğüne göre dört, altı ya da sekiz eşit parçaya böleceksiniz. Eşit parçalara böldüğümüz hamurlarımızı yuvarlıyoruz. Eşit parçalara böldüğümüz hamurlarımızı nişastalar eşliğinde, nişastayla şu şekilde her tarafını nişastalıyoruz. Önce kaldırıyoruz. Bu kısmında muhallebimizi yapmaya başlayacağız. Muhallebimizi yapmaya başlamadan önce önce dört yüz mililitre sütümüzü kabımıza ekleyeceğiz. Sonra bir yumurta sarımızı.
Yumurta sarımızı ekledikten sonra dört yüz gram nişastamızı, dört yüz gram pirinç unumuzu, dört yüz gram mısır unumuzu ekleyip hızlıca karıştıracağız. Bunları ekledikten sonra şekerimizi ekleyeceğiz. Ocağımızı yaktıktan sonra yavaş yavaş muhallebimizin kıvamını alana kadar karıştırmaya devam edeceğiz. Muhallebimiz sertleşti. Son aşamada tuzunu ve karabiberini atacağız. Kıvamı yoğun. Kendi başına şekil verdiğimizde böreğimizin içinde duracak şekilde olması gerekiyor. Katman aralarında kullanacağımız tereyağımızı yavaş yavaş eritiyoruz. Hamurumuzu açmadan önce bir miktar nişasta kullanıyoruz ve nişasta yardımıyla hamurlarımızı açacağız. Hamurlarımız soğuk dolaptan çıktıkları için hızla açılması gerekiyor. Önce merdane ile merdane yardımıyla belli bir genişliğe getirip sonra oklava yardımıyla açmaya devam edeceğiz. Belli bir noktadan sonra elimizle biraz daha genişletip oklavamızla inceltmeye devam ediyoruz. İstediğimiz incelik bu incelik. Hamurumuzu istediğimiz incelikte açtıktan sonra katman katman döşemeye başlıyoruz. İlk katmanımızı döşerken biraz kenarlardan sarkacak şekilde döşeyeceğiz.
Döşedikten sonra şu kenarlardan sarkan kısımları ya bir bıçağımızla bastırarak tepsinin kenarını kullanarak kesiyoruz. İlk katmanı döşerken hafif içinde çukurluk bırakırsak bir sonraki katmanlarımızda o oluşan oval içindeki bütün malzememizi hem tutmamızı sağlar hem de pişirim sırasında muhallebimizin kaçmasını engeller. Bu işlemden sonra katmanda yapacağımız işlem, tereyağımızdan döküyoruz az bir şey. Ve güzelce her tarafını eşit bir şekilde yayıyoruz tereyağı. Sonra döşemeye devam ediyoruz parçalarımızı. İlk katmandan sonra diğer katmanları tepsimizde aynı boyda olacak şekilde bıçak yardımıyla kesiyoruz. Yufkamızın ilk üç bezesini açtıktan sonra yaklaşık altı katman muhallebimizi süreceğiz. Muhallebimizin kıvamı sürülebilir bir kıvamda olacak ama yoğun olacak. Her yerine eşit bir şekilde dağıtacağız. Laz böreğini yufka şeklinde de kapatıp tek tek bu şekilde de yapabiliriz. Hamurlarımızı açmaya devam ediyoruz. Ortadaki katmanımıza muhallebimizi koyduktan sonra bunun üstüne son üç bezemizi açıyoruz. Laz böreğimizi son katmanını da yerleştiriyoruz. Kenarlarını iyice oturtuyoruz. Muhallebimiz akmasın diye. En son üstüne son kalan tereyağımızı sürüyoruz.
Fırına sürmeden önce servis etmek istediğimiz boyutlarda kesiyoruz. Böreğimizi, Laz böreğimizi güzel kare kare dilimlere böldükten sonra iki yüz yirmi derecede pişmesi için fırına atıyoruz. Hazırlamış olduğumuz Laz böreğimizi iki yüz yirmi derece sıcaklıkta ısıtmış olduğumuz fırınımızda yaklaşık yirmi beş dakika kadar pişireceğiz. Böreğimiz fırına attıktan, atmadan hemen önce ya da attıktan hemen sonra hemen şerbetimizi yapmaya başlayacağız. Şerbetimiz için hazırlamış olduğumuz suyla şekerimizi karıştıracağız. Şekerimiz içinde tamamen eriyene, suyumuz berraklaşana kadar, berraklaşana kadar kaynatmaya devam edeceğiz. Şerbetimiz hazır olduktan sonra altını kapatacağız. Biraz daha karıştıralım. Yaklaşık beş mililitre kadar limon suyu ekleyeceğiz içine. Laz böreğimizi iki yüz yirmi derecede yirmi beş dakika piştikten sonra fırından çıkartıyoruz. Çıkarttığımızda altının pişip pişmediğini kontrol ediyoruz. Eğer altı pişmişse Laz böreğimize şerbet vermeye gidiyoruz. Fırında yirmi beş dakika pişirmiş olduğumuz Laz böreğimizi, böreğimiz sıcak, şerbetimiz ılıkken yavaş yavaş şerbetimizi döküyoruz. Normal bir baklavaya göre daha az şerbette pişen Laz böreği servisimize hazır. Ve Laz böreğimiz yemeğe hazır.